Evet, şimdi benim bir başlangıç diye bir sorunum var genel olarak hayatın içinde. Yani bir şeye başladığımda her daim olarak buradan başlıyorum ve buraya geldiğimde, yani buraya sonuç mu diyelim artık ya da kurgusal sonuç. Çünkü bu arada ben bir kurgusal sonuca sahibim. Yani şöyle başlayacağım, şöyle bitecek gibi. Aslında bu sorunun ana temel noktası burada kaynaklanıyor. Yani çünkü ben bir başlangıçla sonuç çizgisi çiziyorum. Yani şöyle bir çizgi çizerek bu arayı dolduruyorum. Ve bu arada tabii ki sayısızca başlangıç ve sonlar var aslında. Başka başlangıç ve sonlar var. Yani bunlar böyle gidiyor. Yani bunun arasında bu bitene kadar bir sürü başlangıç sonuçlar da var. Böyle bir bütün yani kocaman bir bütün aslında. Lakin burada ana sorun başlangıç sorunudur. Yani bir şeye nereden başlarsın yani nerede başlar? Nerede başlarsın? Bu başlangıcı bir yerde belirlersin yani şurasına başlangıç noktası dersin. Lakin işin felsefesi budur ya. Bu buraya göre yani şuna göre diyelim ki şuraya kadar bir çizgi çizelim. Şuna göre bu çizgiye göre burası bir başlangıç noktası. Ama bura nerenin başlangıç noktası? Böyle bir sorun vardır değil mi? Yani bura rastgele bir nokta. Ya da diyelim ki şu kağıdın ucu buradan başlamış, şuraya kadar gitmiş. Yani şurada bitmiş, işte buraya gitmiş bir dikdörtgen kağıt oluşmuş vesaire. Bu kağıdın başladığı nokta diyelim ki bir fabrika, bir fabrikanın içi. Şurada bir yerde yapıldı bu. İlk başlangıcı bu, bu kağıdın diyelim. E bu fabrikanın başlangıcı nerede? İşte şöyle bir mahallede. E bu mahalle nerede? İşte bir şehirde. Diye diye gidiyoruz gidiyoruz. Kocaman bir işte yer kürenin içinde diyelim. Tamam mı? Sonra daha büyük bir sorun çıkıyor. İşte evrenle karşılaşıyoruz. Zaten orası bilinmeyen. Yani değil mi? Evren nedir? Bilinmeyen. Şimdi bu evrenin neresinde kaldı? Yani bir kağıdı başlatan yer neresidir? Yani şunun başlangıcını başlatan yer nerede başladı? Aslında şöyle bir şey yapıyoruz. Yani böyle düşünmüyoruz tabii ki. Biz kurgusal olarak bir plan yapıyoruz ve bu planın sonunda rastgele bir başlangıç noktası belirliyoruz. Bu böyledir. E o başlangıç noktasında tabii ki yasalara göre yapıyoruz. Ne yasası? Diyelim ki burada bir matematik var değil mi? Yani kurallar var burada.
E bu matematik nerede? Soyut diyelim. Soyut ama şimdi bu soyut dediğimiz şey böyle bir şey soyut değil. İzine rastlayamayacağımız tamamen akıl ürünü bir soyut değil. Bunlar benzetmelerle oluşuyor. Yani bir benzetme ürünü. E neyin benzetmesi abi bu? Yani neyi benzetiyorsunuz? Gene buradaki hikayelerin içindeki benzetmeler. Yani işte evren, dünya, mahalle vesaire hepsini içine alan o kümenin içerisindeki benzetmeler sonucunda bahsediyoruz bunu. Yani ben bir şey var derken de bunun içinde konuşabiliyorum ancak. Buradaki şeylere göre, benzetmelere göre yapıyorum. Ve asıl olan benzetme oluyor aslında noktada. Yani noktadan, başlangıçtan buraya geldiğimizde. En başından buraya kadar düşündüğümüzde. O zaman benim daha derin bir başlangıç sorunum var demek. Yani ben benzetmelere göre yapıyorsam, bir şeyleri belirliyorsam bu benzetmelerin içinde bir şeyler var demek. Değil mi? Bunu böyle soracağız artık. Benzettiğim şeyler aslında ilk başlangıç oluyor. Peki o benzetilen şeyler, yani o şeylerin kendisi nerede? Onların başlangıcı ne? Burada patlıyorum işte. Yani buraya kadar gelirim. Burada dururum. Çünkü buradaki sorunumuz var olan mevzusu. Değil mi? Doğan mevzusu yani. Felsefenin klasik sorunudur bu yani. Varlık sorunu da diyebiliriz. Ya da işte olmak sorunu da diyebiliriz. Değil mi? Böyle bir durum var yani. Bu genel bir e, varlık felsefesinin sorunları aslında öyle denilebilir yani. Şimdi ben bunu niye anlatmaya çalışıyorum? Yani neden anlatıyorum daha doğrusu? Aslında sebebi şu. Şimdi ben yaşamım içerisinde bir şeylere başlıyorum. Başlıyorum. Sonra bitiriyorum. Ama bu aranın sonunda bir türlü tam hissedemiyorum. Hep bir eksik var. Bir şeyler bitmiyor. Ya da ben o ilk başta anlattığım kurgusal başlangıç ve sonun içinde kendim bitiriyorum. Ve en sağlıklısı da bu aslında. En rahatı da kendimin bitirmesi. Eğer kendim bitiremezsem bitmiyor kısmıyla karşılaşıyorum, eksikle karşılaşıyorum. Bu da beni büyük bir boşluğa düşürüyor. Ya da tam olmamak. Şimdi bunun daha büyük, daha sıkıntılı bir kısmı daha var. Şimdi diyelim ki Kendim bitirdim ve tam olamadım. Ee, ve tam olarak e, başka şeylerle karşılaştım. Başka şeyler var çünkü. Ve onlara yetişemeyeceğimi de fark ettim. İnanılmaz bir e, acizlik içinde olduğumu da fark ettim. O zaman diyorum ki madem ben bu acizliği fark ettiysem hiç başlamayayım. Yani bitiremeyeceksem, acizsem, yetişemeyeceksem. Çünkü her şey birbirleriyle bağlantılı yani. Bir şey bildiğinizde bir şey daha bilmeniz gerekiyor. Değil mi? Sonra bir şey daha bilmeniz gerekiyor. Bunun sonunu getirebilir misin? Bence getiremezsin. Yani bunun bir sınırı yok zaten. O zaman dediğim gibi acize düşüyorum. Acizlikten de diyorum ki başlamama gerek yok. Peki böyle oluyor mu? Böyle de olmuyor. Şimdi neden böyle olmuyor? Çünkü aslında ben hep başlangıç ve sonlardan ibaret olan bir döngünün içerisindeyim. Yani hatta sonsuz bir döngü bu yani. Her şeyin bir başlangıcı ve sonu var. Çünkü her şey bir yerde başlıyor. Dediğim gibi bunun tam kesin bir noktası yok. Yani saf, kökensel bir başlangıçtan bahsetmiyorum. Şöyle bir başlangıçtan bahsediyorum. Kurgusal. Başka bir başlangıç türü yok. Ve başka bir son türü de yok. Ve kurgusal olduğu için de bunlar sonsuz diyebilirim. Yani nasıl bir sonsuz, böyle sayısını belirleyemeyeceğim şekilde yani. Sayısı yok yani. Neden sayısı yok? Çünkü her şey sınırlı bu mantıkla. Yani başlangıcı ve sonu var. Başlangıcı ve sonu var. Bütün bu sonlular, yani sonlu şeyler bana aslında sonsuzu veriyor. Ve işte sonluların, sınırlıların sonsuza götürme hikayesi de budur. Çünkü bir şey sonluysa başka bir başlangıç başlıyor ve böyle sonsuz tane şeyden bahsedebiliriz. Çünkü kurgu, kurgulayabiliyorsun. Yapıyorsun ve oluyor. Çok basit olarak. Yani sonsuz mekanlar teorisi yani. Şuraya bir mekan çiziyorum, buraya da bir çiziyorum, buraya da bir çiziyorum. Bunları bir de permütasyon olarak al yani. Şurası da bir mekanken, şurası da bir mekanken, şurası da bir mekan ama aynı zamanda işte şurası da bir mekan. Ya da şöyle çizebiliyorum vesaire. Dünyayı sonsuz mekanlar olarak söyleyebiliyorum. Değil mi? Bu mantıkla. Yani sınırını çizdiğim an, yani sonlu hale getirdiğim an sonsuz oluyor.
Bu e, bu hikayenin olayıdır. Yani sonların sonsuz yapma hikayesi budur. Bu mesela işte Descartes'in mesela bir sorusuydu yani. Ben nasıl oluyor da sonlu bir akılla, yani bir aklımla nasıl oluyor da sonsuz bir tanrıyı düşünebiliyorum, değil mi? O mesela buna şey diye cevap veriyordu. Yani diyordu ki ya işte bunu bana tanrı koymuştur ki ben böyle düşünebiliyorum vesaire gibi bir cevabı vardı. Yani bu bana koyulmuş. Lakin onu düşünebilmemin sebeplerinden biri de aslında bu hikayedir yani. Sonsuzlaştırma hikayesi, sonlunun sonsuzlaştırma hikayesi denilebilir. Yani böyle bir eklenti yapılabilir. Hani son, sonlu bir varlığın sonsuzu düşünmesi çok absürt bir e, durum değil aslında. Eğer bu sonsuz mekanları anlayabilirsek mesela. Mesela başka bir sorun da yani bu başlangıçla ilgili mesela nihai hedefler ya da nihai nedenler. Yani buna tabii bu tamamen Aristocu bir nihai neden mantığı. Yani normalde şöyle şöyle diyebiliriz yani buna. Mesela bir şeyin nihai nedeni yani. Diyelim ki ben işte hastaneye gidiyorum. Neye gidiyorum? Değil mi? Şuraya yazıyorum. Nihai nedenim ne? Tedavi. Şimdi buradaki nokta nedir? İşte nedenim hasta olmam aslında. Değil mi? Bir hastalık var. Hastayım çünkü. Nedenim bu. Sonucum bu ve en nihai olarak nedenim de tedavi olmak. Yani hasta olmak değil. En nihai nedenim tedavi olmak. Hastalık bir neden olsa da. O zaman şöyle bir durum çıkıyor. Biz buradan nihai neden olarak sonuca gelmiş oluyoruz. Sonuç dediğimiz şey aslında sebebin kendisi oluyor. Tabii bunu Aristo böyle açıklıyordu yani. İşte ben hastaneye gidiyorsam tedavi olmak için gidiyorum. Amacım bu ama nedenim de bu işte falan. Bunlar böyle bir bir, bir aradalığa sahip. Yani telosla nihai amaçla nihai neden aynı şeydir diyecektir. Neredeyse yani paralel gider. Çok farkı yoktur yani. Hastaneye giderim tedavi olmak için tedavi falan gibi. Bu örnekten yola çıkarak tabii ki. Başka bir şey de olabilir. Yani hastaneye gidiyorum. Neden? Çünkü çalışmak için. Lakin her örnek böyle olmuyor tabii ki. Burada mesela burayı bozabilecek bir hikaye hastalıktır. Ya da mesela para kazanmaktır.
Başka nedenler de işin içine girer. Ve elbette ki gene başka nedenler girer yani çoğaltabiliriz aslında burayı. Çok da böyle bir e, kısıtlamayayım tabii ki. Ve bu neden aslında benim başlangıcıma sebep olur. Değil mi? Ben başlamam için bir nedene ihtiyacım var. Kısmı var. Peki ya nedenim yoksa başlamak için? Şimdi bu da mesela ilginç bir soru olur. Böyle bir şey var mı? Aslında böyle bir şey yok. Mesela diyelim ki e, öylesine diyoruz değil mi şimdi? Bunu kullanabiliriz. Öylesine yapıyorum. Öylesine başladım. Hiçbir amacım yok falan gibi cümleler kullanabiliriz. Ama hayır, aslında burada gene bir neden olur. Mesela boşluğumdan dolayı, sıkıntımdan dolayı, can sıkıntısı vesaire. Gider böyle bir sebep zinciri. Ama burada bizi yoracak bir pozisyon çıkar ki her şeyin nedenle mi olur? Yani hep her şeyin bir nedeni var mıdır? Sorusunda biraz patlayabiliriz. Çünkü buraya işte kader, e, şans ya da işte talih, talih de diyebiliriz Türkçe olarak. Yani bu Türkiye'de genel kullanılan bir şeydir. Şansa da otomat diyeceğim. Yani aslında biraz daha rastgeleye tekabül ediyor yani buradaki rastgele. Rastgele zaten ilginç bir mesele yani bilmiyorum rastgele diye bir şey var mı? Bunlarla da karşılaşırız yani. Çünkü mesela hasta mevzusunu açıklayabileceğimiz bir nokta olamaz tam olarak. Tamam, nedenin kendisidir ama bu nereden çıkar mesela? Niye başına gelir? Tam olarak açıklayamayacağın noktalar olabiliyor. Yani neden kanser oldum? İşte diyelim ki çok sigara içtim ondan dolayı oldu diyebilirsin ama e, çok sigara içmeyen kişi de işte akciğer hastası olabiliyor vesaire. Elbette ki belki böyle zorlama bir neden bulunabilir ama nedeni bulunmayan da bir sürü böyle durumlar var. Ve işte oraları bu şekilde bir yani boşluk var burada abiciğim. Bir eksik var burada aslında. Bu hikayede bir eksik var. Yani sadece neden ve işte başlangıç hikayesiyle açıkladığımız şeyin içinde eksik var yani sonuç olarak. Şimdi o zaman bunu belirleyen mesela işte hasta olmamı belirleyen talih midir? Yani kader gibi bir şey. Yani bir zaten yazılı mıdır bu? Bu sorun var. İşte zaten bu mesela işte e, rastgele midir? Rastgele şeklinde midir? Otomat şeklinde mi olmuştur? Gibi bir sorun yaşarım burada. Ama şimdi mesela bu rastgelelikte şöyle bir sorun var. Yani bunu sayılarla örnek veriyorlar falan. Ee, diyelim ki işte rastgele sayılar koyuyorsunuz buraya. bir, iki, üç, dört diye falan.
Burada işte rastgele ne bileyim iki bin iki sayısı bir araya gelebiliyor. İşte bu da bir e, tarihe tekabül ediyor diyelim. Rastgele sayıların içinde bu oluşabilir. Ve şans eseri oluşmuştur gibi bir şey çıkartıyorsunuz ama bu şans eseri değildir tabii ki. Böyle bir şey söyleyemeyiz. Çünkü bu rastgele olabilmesi için de bir kurala ihtiyaç var. E, kural olduğu zaman da zaten sıkıntı çıkıyor yani. Kural olursa rastgele olur mu? Olmaz. Şimdi neden kural var burada? Şimdi diyelim ki ben bu ikiyi bu rastgele sayıların içinde iki olmayacak diyelim. Olmazsa iki bin iki olma ihtimali var mıdır? yüzde sıfırdır değil mi? iki yoksa bu rastgele sayıların içinde iki olmaz. O zaman iki bin ikinin bir yere gelme ihtimali yüzde sıfırdır. Ne yapmış oldum? Kural koymuş oldum. Dedim ki bu rastgele sayıların içine bütün sayıları koy. Bütün sayılar. Bütün sayılar olursa rastgelelik olur dedim. E ne olmuş oldu? Kural olmuş oldu. Değil mi? Bir kural olmuş oldu. E kural ne o zaman? Kural rastgele midir? Rastgelelikten çıkıyoruz. Yani demek ki rastgele rastgele değil diye bir sonuca geliriz. Ve buradan nereye geliriz? Yazılıya geliriz. <laughs> Yazılı kurallar var mı yok mu? Yani benim başıma gelen bir şey yazılı mıdır o zaman? Eğer öyleyse o zaman, değil mi? Klasik sorun, irade sorunu ortaya çıkar. Yani ben seçecek miyim, seçmeyecek miyim? E, o zaman seçemiyorum demek ki. Yani ben bunu anlatmam da, ya bunu anlatmanın bir mantığı yok o zaman gibi bir yere geliriz. İşte burada en başta bahsettiğim e, mesele geri dönecek olursam tam olarak meselem burada. Yani demek ki aslında ben hikayeye kurgusal başlıyorum. Başlamıyorum aslında. Ama şöyle değil yani her şeyi ben zihnimde kurguluyorum gibi bir şey değil. Böyle bir saçmalık ee, söylemeyeceğim tabii ki yani. Her şey zihnimde oluşur ve zihnimi değiştirmeliyim gibi bir yere getirmeyeceğim. Çünkü değiştirdiğim yerde kurgusal olacak. Böyle bir durum var. Ve gözlerimi kapadığımda her şey <laughs> aynı şekilde devam edecek sonuç olarak. Yani böyle bir saçma bir şey söylemek istemiyorum yani. Zihnini e, düzelt ve her şey düzelsin gibi bir saçmalık söylemeyeceğim. Çünkü zaten bir sürü belirsizlik var. Ben o belirsizlikten kaçmak için kurgusala giriyorum. Buradaki benim temel meselem tabii ki bu kurgusalın e, o halde beni yanıltacağı açıktır. Bu yanıltıcıdır yani. Her şekilde yanıltacak.
Değil mi? Yani bir başlangıç noktası olmadığı için aslında. Yani mesela düşün. Yani senin başlangıç noktan neresi? Doğmak diyelim. Tamam, doğum. Doğdum ve başladım. Başladım abiciğim. Yani ben buradan başladım. Diyelim ki başladım. Hop doğdu bu adam. Çocuk neyse. Hazırın içine doğuyor ya. Yani verilenlerle büyüyor. Öncekilerle. Önceki başlangıçlarla büyüyorsun. Önceki başlangıç ve son sonuçlarla büyüyorsun. E ne olmuş oldu? Benim başlangıcım doğumum mu olmuş oldu? Ben benden öncekilerin şeylerini olarak büyüyorum. Peki bu durumu nasıl düzelteceğiz? İşte bu durumu düzeltemiyoruz abiciğim. Böyle bir durumumuz var. Yani ortadan başlıyoruz. Orta hikayesi. Başlamıyoruz ve bitirmiyoruz. Yani bizde başlamıyor, bizde de bitmiyor. Böyle bir durum oluyor. Beni bunu anlattıran şey tam olarak zaten bu. Yani ben tam hissetmiyorum. Tamlık yok. Eksik var hep. Bitmiyor bu eksik. Ve tam olarak fırlatılmışlık var. Aynı bu çocuk gibi yani. Ortaya fırlatmışlar. Ortadan başlamış. O yüzden bir şeye başlasa bitiremiyor. Bitirse de bitirmiş gibi hissetmiyor. Çünkü onun bitiş olmadığını biliyor aslında yani. Bitiş ne ki abi? Yani aslında ne sorusu bu? Amaç ne ki? Değil mi? <laughs> En temel sorulardan birisi. Ve bu sorunun ana sorunu başlangıç işte abiciğim. Bundan dolayı e, bunu anlatmaya çalıştım yani. Böyle bir kurgum var. Yani başlamadın ki ilerleyesin gibi bir durum var. Böyle bir sorun var. Ama e, burada da tam tersine sonsuz başlangıç ve sonlar var. Ama dediğim gibi bunların hepsi kurgusal. Ama nasıl bir kurgusal? Yani zihnimin yarattığı gibi tam olarak değil. Tam olarak zihnim yaratmıyor yani. Öyle bir şey yok. Buraya göre yaratıyor. <laughs> O yüzden işte Free Your Mind gibi saçma sapan eee, böyle felsefe mi diyelim artık neydi belirsiz şeyler absürt oluyor yani. Absürt çünkü. Yani sonuç olarak şunu diyebilirim ki bir, bir şeye o yüzden başlayamıyorum.
Hiçbir şeye başlayamıyorum. Çünkü kurgusal başlangıç ve sonuçların, yani bunlara sayısız diyelim, bunların içinde boğulup kalmışım. Bir şeyleri de o yüzden düzeltemiyorum. Düzeltmek de çok zor. Çünkü düzeltmek dediğimde kurgusal. Yani ben o kurgumu gerçekleştirsem bile, yani nihai olarak bir başlangıç sonuç olarak yaratsam mesela kurgu olarak, bunu yapmış olsam bile buradaki sorun, yani ana temel başlangıç sorununu halledemeyeceğim için bu sorun devam edecek. Bunun yanıltıcılığı devam edecek. Ve hep boş hissedeceğim. Bomboş hissedeceğim. Çünkü hepsini ben yaratıyorum. Çünkü yaratamadığım noktada soktuğum yer işte neredeydi orası? Burası oluyor. Nedenleri buraya bağlıyorum. Ama burası çok belirsiz. Burada çok patlıyoruz buradaki mesela yazılı ve rastgele sorununu düşünelim. Patlıyoruz burada. Yani e, bu konuda kurgularım biraz bu kadar. Belki de böyle değildir yani, bilemiyorum tabii ki. Ama en azından sonuç olarak şunu diyebilirim ki bu görünenler, yani gözükenler, gözükenler daha aldatıcı görünmeyenlerden. Gözükenler bayağı yanıltıcı yani. Beni hep buraya götürüyor. Bu gözükenlerde hiçbir doluluk göremedim yani. Böyle bir son olsun. Görüşürüz.